Annelerimizin feryadına bir son verecektir. Bunu böyle görüyoruz. Biraz önce sizlerin de huzurunda kıymetli annelerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi gezdik. Hepsinin ortak söylediği şey şu ki, H D P'nin çocuklarını bir şekilde kandırarak terör örgütü P K K'ya göndermiş olduğudur. Bu tespitleri ne biz de biliyoruz. Burada da damgalamış olduk adeta. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bugüne kadar devletimizin, milletimizin ve bayrağımızın önceleyerek siyaset yaptık. Buraya da siyaset yapmak için gelmedik. Bu bir turistik gezi de değil. Kıymetli annelerimizin, babalarımızın, kardeşlerimizin acılarını paylaşmaya, dertleriyle dertlenmeye geldik. Bunu ifade edeyim. Geçtiğimiz haftalarda Özgür Özel geldi buraya. Bir ay önce Kocaeli Milletvekili, bu malum partinin adını bile anmak istemediğim Kocaeli Milletvekili Gergerlioğlu da buraya geldi. Gergerlioğlu açıklamasında şunu söyledi arkadaşlar. Ben annelere uğrayamadım. Uğrasam kafama belki pet şişe atarlardı diye uğrayamadım. Canının yanacağını ifade etti. Ben de dün Kocaeli'nden çıkarken Gergerlioğlu'na seslendim. Buradan da tekrar etmek istiyorum. Senin kafana atılacak hiçbir pet şişenin acısı annelerin çektiği acının milyonda biri olamaz. Korkma, gel ben seni annelere götüreyim dedim. Buradan da yineliyorum. Biz ne dersek diyelim, ne kadar acı çekersek çekelim, kıymetli annelerimizin, babalarımızın, kardeşlerinin çektiği acıyı çekemeyiz tabii. Bunu yüreğimizde hissediyoruz. Bunların bu onurlu, şerefli duruşlarına destek oluyoruz. Ne H D P, ne P K K bizim Kürt kardeşlerimizin temsilcisi asla ve asla olamaz. Bizim Kürt kardeşlerimizin de, diğer etnik gruplardaki kardeşlerimizin de tek temsilcisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bunu herkes böyle bilsin. Onun haricinde hiçbir güç, kuvvet bizi birbirimizden ayıramaz. Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla biz bir bütünüz. Rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun sözüyle biz bir kilimin farklı desenleriyiz derdi. Hiçbir etnik kimliği ayrımcılığı kabul etmezdi. Biz de aynı düsturla büyümüş, onun ayak izlerini takip eden alperenleri olarak aynı fikriyattayız. Ben bu ziyarete bize eşlik eden kıymetli il başkanımız, Diyarbakır İl Başkanımız Recep Akın'a teşekkür etmek istiyorum. Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Gökmen Türkan'la, Teşkilat Başkanı Metehan Küpçü'ye, il başkan yardımcılarıma ve ilçe başkanlarıma huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin bir çakıl taşı üzerinde hayal kuranlar boşuna heveslenmesinler. Buradan bunu haykırmak istiyorum. Onların hayallerini zindana çeviririz. Bunu herkes böyle bilsin.
Yine buradan şunu seslenmek istiyorum. Bizim Kürt kardeşlerimizden topraklar üzeri, topraklarımız üzerinde hayal kurmaktan vazgeçsinler. Allah'ın huzurunda yemin ediyoruz ki onları bu sokaklarda asla gezdirmeyiz. Burada ne P K K'lısı ne H D P'lisi benim Kürt kardeşimin kılına zarar veremez. Ben de Kürt kökenli bir vatandaşım, Türk vatandaşıyım, onur duyuyorum. Bu al yıldızı ak bayrağın altında şerefle, onurla yaşayan herkes bu devletin, bu milletin, bu toprağın öz evladı ve sahibidir. Ben annelerimizin tekrar bu onurlu duruşlarından dolayı tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Yüce Rabbimden bir an önce evlatlarına sağ salim kavuşmaları niyazında bulunuyorum.
Teşekkürler.
Rabbim bunlara dayanma gücü, kuvveti, sabrı versin inşallah.
Amin. Amin başkanım.